Alo?
Gürizciğim, Sanem yanında mı?
Sanem. Hah, yanımda. Yanımda.
Can Bey'in odasına gönderir misin?
Can Bey odasına çağırıyormuş.
Gitmiyorum.
Gelmiyor.
Ne demek gelmiyor?
Kim gelmiyor? Sanem mi?
Acil olduğunu söyler misin?
Acilmiş.
Gitmiyorum.
E gelmiyor.
Bu son ihtarım kendisine.
Bu son ihtarıymış.
Versene şu telefonu. Ver, ver, ver.
Tam versene şu telefonu bana. Alo.
Sanem odama gelir misin lütfen?
Gelmiyorum.
Ne demek gelmiyorum ya? Ben geliyorum o zaman oraya.
Siz bilirsiniz. Hay hay buyurun.
Kızımız Nazlı'dır da biraz ama çok tatlı bir şey.
Tutkulu bir aşk. Tam bir İtalyan gibi ha.
Ya çok. Bizim de ajansımız nasıl sakindir normalde yani aşırı. Niye bugün böyle oldu hiç bilmiyorum.
Neredesin bakayım sen?
Ben nerede olacağım ya? İşimdeyim, gücümdeyim, getirimdeyim, götürümdeyim.
Sanem bak sabrım taşıyor artık.
Ya öyle mi? Vallahi çok korktum. Elim ayağım titriyor şu anda. Ne yapacaksınız? Kovacak mısınız beni? Vallahi ben kovulmaya o kadar alışkınım ki hiç sorun değil yani. Hatta şu anda ben istifa ediyorum. Yeter artık ya. Gerçekten yeter.
Ne yapıyorsun sen? Ha, iyi misin?
İyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Al gel.
Can Bey. Can Bey ne yapıyorsunuz?
Gel.
Can Bey. Can Bey. Bir saniye durur musunuz?
Yok ya ben seni anlamıyorum ya. Ha? Bayağı deniyorum, bayağı zorluyorum ama anlamıyorum yani. Ne oldu şimdi birdenbire? Ha böyle. Sen neye kızdın? Ben ne yanlış yaptım?
Yanlış.
Hı?
Her şey yanlış. Yani paket içinde her şey yanlış.
Her şey yanlış. Her şey yanlış öyle mi?
Evet, sizinle ilgili olan her şey yanlış.
Benle ilgili her şey yanlış. Sen o zaman dün kulübeye geldiğin için de pişmansın öyle mi?
Hayır değilim. Alt tarafı yemek yedik, nedir yani?
Ya sen resmen saçmalıyorsun şu an ya. Senin ağzından çıkan tek kelimeye daha inanmıyorum artık ben ya. Bir öyle bir böyle ne dediğin belli değil ya. Ha takmışsın bir de yüzüğü. Can simidi mübarek.
Ne dediniz?
Can simidi diyorum ya, can simidi. Bir takıyorsun bir çıkarıyorsun kafana göre, duruma göre. Ya senin nişanlın falan var mı gerçekten?
Can Bey. Yüzük bu yüzük. Nişan yüzüğü.
Görüyorum, görüyorum. Nah bu kadar. Masraftan da kaçınmamış.
Bravo. Bravo, bravo. Tekrar tekrar tebrikler. Neyse ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim mi? Akşam yemekte görüşüyoruz değil mi?
Aa, benim için uygun, senin için uygun mu sana?
Neyim? Uygun, tabii uygun.
Tamam, çok çok sevindim. Tekrar tebrikler. Akşam görüşürüz.
Sağ olun, sağ olun.
Ya ne yemeği? Bu adam şimdi bizi neden kutladı?
Şey işte nişanımızı akşam sen ben Fabri kutlayacağız, hayırlı olsun.
Nişanımızı mı?
Hı?
Ben zaten nişanlıyım.
Ya senin nişanlının adı ne ya?
Osman.
Osman.
Evet, nişanlımın adı Osman. Osman.